Nallıhan'da meclise 2 saatlik mesafede Çayırhan Termik Santrali ve Maden İşletmesi'nde madenciler haklarını arıyorlar. Oradaki mücadele çok önemli. 2020 öncesi 20 yılda yılda 100 milyon dolarlık oradan kömür çıkarılıp yakılarak elektrik satılmış. 100 milyon dolar yıllık. 20 yılda 2 milyar dolar. 4 yıldır orayı TKİ'nin bir şirketi yönetiyor ve şimdi yeniden özelleştirme kapsamına alıyorlar. 4 Aralık tarihinde yeniden özelleştirecekler. Bu sefer 2059 yılına kadar. Peki ne şekilde? Türk lirası üzerinden her yıl yılda bir taksit olmak üzere 6 taksite bölerek ve kömürün şartnamede yazıyor, burası Türkiye'nin en zengin kömür yatağıdır diyor. Kömür garanti devletten, yakılacağı yer hazır, çalışıyor ve üretilen elektriğe de alım garantisi var. Öyle bir şartname ki 17 şirket üzerine atlamış, kıyasıya yarışacaklar şimdi hangisi alacak diye. Ama hepimiz biliyoruz ki bunun kimin tarafından alınacağı biri tarafından biliniyor. Utanmasalar kırmızı fiyonklu hediye paketi yapacaklar. Ve buradan söylüyoruz. Orada civardaki 4 belediyemiz orada. Tüm örgütlerimiz orada. Ankara Büyükşehir Belediye'miz orada. Biz gittik. Oraya dayanışmaya giden tüm siyasileri tebrik ediyorum. Ve Nallıhan'daki mücadele, bu onurlu mücadele Türkiye işçi sınıfının mücadelesidir. Örnek olacaktır. Sonuna kadar destekliyoruz. Sayın Bahçeli geçen ay bir açıklama yaptı. O açıklamasının arkasında durduğunu defalarca söyledi. Bugün de söyledi. O konuda da bizimle ilgili söyledikleri konusunda da konuşmanın sonunda bir şeyler söyleyeceğim. Ama ben geçen hafta şöyle bir şey yaptım. Bu Bahçeli'nin söyledikleri var, bizim de bir hattımız var. Biz ne diyoruz? Şehit gelmeyecekse, annelerin gözyaşı dinecekse, meclis odaklı, samimi, şeffaf ve toplumsal mütabakata dayalı bir iş olacak. Bütün partiler içinde olacak, biz de oluruz diyoruz.
Ama toplumsal mütabakatta bir kırmızı çizgimiz var diyoruz. O da şehit ailelerinin ve gazilerin gözünün içine bakarız. Onlar olur diyorsa olur deriz. Böyle yapıyorlarsa olmaz deriz. Onların rızası olmayan hiçbir iş yapmayız diyor. Buradan bir kez daha söylüyorum. Biz şehit ailelerin ve gazilerin gözünün içine bakamayacağımız, onların evet demediği hiçbir şeye evet demeyeceğiz. Onlarla birlikte bu meselenin Türkiye'nin gündeminden çıkması için, terörün durması için, annelerin ağlamaması için, herkesin yüzünün gülmesi için üzerimize düşen ne varsa onu yapmaya hazırız. Bizim çizgimiz budur. Bunun dışında hiçbir yerde yokuz.